Oruç Aruoba, Çengelköy Defteri. on iki. Sigaramı öyle yakıyorum, hep bir ayarlama ve uyarlama değil mi ki zaten yaşam? on üç. İnsan bir şeyi yazabiliyorsa bu anlamlıdır. İnsan çünkü anlamsızı yazamaz. yirmi sekiz. Hayatım boyunca şu dünya denen şeye anlamaya çalıştım. Her seferinde daha az anladım. Giderek anladığımı sandığım her bir yanı dönüşüp anlayamadığımı anladığım bir yanına dönüştü. kırk bir. Kişi bazen güneşin batmasını da isteyebilir. elli üç. İnsan hep anlamlıyı bilir çünkü hep anlamsızın içindedir. elli altı. Oldum olası bütün milletlerden, mezheplerden ve cemaatlerden nefret etmişimdir ve bütün sevgim bireylere yönelik olmuştur. altmış. Ne işi var ki kar fırtınasında